Hayatına ideal kadını çekmek için. İdeal hayat arkadaşını kendine çekmek için şunları söyle. Şu anda benimle tam bir uyum içinde olan doğru kadını kendime çekiyorum. Bu spiritüel bir birleşme. Çünkü mükemmel bir biçimde uyuştuğum kişinin karakterinde kendini gösteren ilahi sevgi. Bu kadına sevgi, ışık, huzur ve keyif verebileceğimi biliyorum. Bu kadının hayatını dolu dolu, eksiksiz, harika kılabileceğimi hissediyorum ve buna inanıyorum. Onun şu özellik ve sıfatlara sahip olmasını talep ediyorum. Manevi değerlere sahip, sadık, inançlı ve dürüst. Uyumlu, huzurlu ve mutlu. Birbirimizi karşı konulmaz biçimde çekiyoruz. Sadece sevgiye, doğruluğa ve güzelliğe ait olanlar benim hayatıma girebilir. Şu anda ideal eşimi kabul ediyorum. Aradığın eşte hayran olduğun özellik ve sıfatlar üzerinde sessizce ve yoğunlaşarak düşünürsen, zihninde zihinsel dengeni yaratabilirsin. Sonra bilinçaltın derin dalgaları ikinizi ilahi düzende bir araya getirecektir. Deneyimli bir yönetici olan Sheila geçenlerde bana şöyle dedi. Benim 3 kocam oldu, üçü de pasif ve itaatkardı. Bütün kararları bana bıraktılar. Her şeyi benim idare etmemi beklediler. Neden ben böyle erkekleri çekiyorum? Ona ikinci kez evlenmeden önce müstakbel kocasının da kişilik özellikleri bakımından ilk kocasına benzediğini bilip bilmediğini sordum. Elbette bilmiyordum dedi. Böyle sünepe olduğunu bilseydim onunla hiç işim olmazdı. Aynı şey üçüncü kocam için de geçerli. Sheila'nın sıkıntısı evlendiği erkeklerden kaynaklanmıyordu. Bu onun kendi kişiliğinin sonucuydu. Kendisinin dahil olduğu her durumun kontrolünü elinde bulundurmak yönünde güçlü bir ihtiyaç duyan ideal bir kadındı. Bu noktada itaatkar ve pasif bir eşi tercih ediyordu. Çünkü baskın rolü kendisi oynamak istiyordu. Aynı zamanda daha derindeki ihtiyacı kendisine denk bir eş bulma yönündeydi. Bilinçaltı resmi ona öznel olarak istediği türden bir erkeği çekiyordu. Ama bu erkeği bulduğunda onun gerçek ihtiyaçlarını karşılamadığını fark ediyordu. Dileğini doğru şekilde ifade ederek bu kalıbı kırmayı öğrenmesi gerekiyordu.
Şeyla basit bir gerçeği öğrendi. İdealize ettiğin gibi bir eşe sahip olabileceğine inanırsan, inandığın şey gerçek olur. Şeyla eski bilinçaltı kalıbını kırmak ve ideal eşi kendine çekmek için şu sözleri tekrarladı. Zihnimde beraber olmak istediğim türden bir adamı yaratıyorum. Kocam olmasını istediğim adam güçlü, sevgi dolu, başarılı, dürüst, sadık ve inançlı. Ben de aşkı ve mutluluğu buluyor, onun götürdüğü yere gitmeyi seviyorum. Beni istediğini biliyorum, ben de onu istiyorum. Ben dürüstüm, samimiyim, sevgi doluyum ve kibarım. Ona verebileceğim harika armağanlarım var. Bunlar iyi niyet, keyifli bir yürek ve sağlıklı bir beden. O da bana aynı şeyleri sunuyor. Bu karşılıklı. Veriyorum ve alıyorum. İlahi zeka bu adamın nerede olduğunu biliyor. Bilinçaltımın derin bilgeliği kendi yöntemiyle şu anda ikimizi bir araya getiriyor. Birbirimizi hemen tanıyoruz. Bu isteği onu nasıl hayata geçireceğini bilen bilinçaltıma iletiyorum. Mükemmel cevap için teşekkürlerimi sunuyorum. Her sabah kalkar kalkmaz ilk işi, gece uyumadan da son işi bunu tekrar etmek oluyordu. Zihnini sık sık meşgul ederek aradığı şeyin zihinsel dengine ulaşacağını bilerek bu gerçekleri ifade ediyordu. Aradan birkaç ay geçti. Sheila'nın flörtleri ve görüşmeleri oldu ama adamların hiçbiri aradığı erkek değildi. Durumunun umutsuz olup olmadığını düşünmeye başladı. Sorgulamaya, vazgeçmeye, kuşkulanmaya, bocalamaya başladığını fark etti. O noktada sınırsız zekanın bunu kendi yöntemiyle hayata geçirmekte olduğunu hatırladı. Endişelenecek bir şey yoktu. Boşanma işlemleriyle ilgili son kararı aldığında bu onun kendini rahatlamış ve zihinsel olarak özgür hissetmesini sağladı. Çok geçmeden bir tıp merkezinde yönetici olarak iş buldu. İşteki ilk gününde idareci doktorlardan birini kendine tanıtmak için onun ofisine geldi. Sheila iş görüşmesine gittiğinde bu doktor bir konferans nedeniyle kent dışındaydı. Adam içeri girer girmez Sheila onun aradığı adam olduğunu anladı. Doktor da bunu biliyordu herhalde. Aradan bir ay geçmeden Sheila'ya evlenme teklif etti. Çok mutlu bir evlilikleri oldu. Doktor pasif ve itaatkar bir tip değildi. Güçlü, güvenli ve kararlıydı. Kendi alanında saygın bir isimdi. Eski bir sporcuydu ve manevi değerleri yüksek bir adamdı. Sheila'nın duası gerçek olmuştu çünkü doyum noktasına ulaşana kadar bunu zihinsel olarak talep etmişti. Başka bir deyişle zihinsel ve duygusu olarak fikriyle bütünleşmişti ve bu fikir onun bir parçası olmuştu. Dürüstlük, içtenlik, kibarlık ve bütünlük sevginin diğer yönleridir. Taraflar birbirlerine karşı son derece dürüst ve samimi olmalıdır. Erkekler ve kadınlar eşlerini kendilerine benzetmeye çalışmamalı.
Düşüncesizce onları değiştirme çabası bir tür hakarettir. Onların bu halleriyle değerli olmadıklarının ifadesi gibidir. Bu çabalar çok saçmadır ve pek çok kez evliliğin yıkılmasıyla sonuçlanır maalesef.